Bir Gülüşün Yeter programından hepinize tekrar merhaba. Bildiğiniz üzere gerek diş hekimliği gerekse sağlık alanında pek çok konuya sizin anlayacağınız dilde cevaplar arıyoruz. Bunlarla ilgili konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugünkü konuğumuz Doğu Akdeniz Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın arkadaşım Profesör Doktor Mehtap Malkoç. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Ee, öncelikle buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ederek başlamak istedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, konumuz sağlıklı yaşam, yaşam kalitesi, e, sağlık ve yaşam. Bunu tek bir kelimeye, tek bir sözcüğe sığdırmış bir fakültenin e, dekanı olarak sağlıklı yaşam nedir? Wellness, yaşam kalitesi, bunlar hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet hocam, aslında bunu tek bir hamlede, tek bir cümleyle söylüyoruz. Sağlık, sağlıklı yaşam ya da wellness veya yaşam kalitesi.
Hı hı.
Aslında tek bir sözcük içerisinde o kadar çok anlam var ki sağlık dediğimizde. E, içerisinde sadece bedensel sağlıktan söz etmiyoruz. Aynı zamanda e, psikolojik boyutumuz var, biyolojik e, olmamız yanında sosyolojik yönden de sağlıklı olma halimizdir aslında kendimizi iyi hissetmek, tek bir tanımlama yapacak olursak.
Hı hı.
Ee, insanoğlu aslında biyopsikososyal e, bir varlık olarak düşünüldüğünde, e, biyopsikososyal açıdan baktığımızda her haliyle iyi olma halidir sağlıklı olmak. E, tabii sağlıklı olmak deyince de bunu yaşama döküşünü düşünecek olursak, sağlıkla ilişkili e, yaşam kalitemizin, yani e, hayattan e, mutlu oluşumuzun ya da e, hayatı karşılayabilmemizin doyum noktasında en üst düzeyde olması demektir yaşam kalitesi. E, tabii bu e, özellikle yaşanılan son yirmi birinci yüzyıla girerken, e, yirmi birinci yüzyılın içerisinde e, birçok anlamı ifade ediyor artık değişen e, yaşam koşullarıyla birlikte.
Evet.
Sağlık tek kelimeyle ifade ettiğimizde biyopsikososyal yönden iyi olma hali diye özetleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Bizim hepimiz e, tabii ki hem motivasyon açısından ruh halimizin iyi olmasını bir şekilde becerebiliriz.
Evet.
Ama ruh sağlığı iyiyken e, genel sağlık alanında belki insanlar biraz sıkıntılar yaşayabiliyorlar.
Evet. Evet.
E, genelde de e, sorunlarımızın pek çoğunda e, dünyada hızlı böyle bir obeziteye doğru da bir gidiş var.
Hı.
Yani bir fiziksel inaktivite durumu söz konusu.
İnaktivite. Evet.
Her yere mümkün olan e, bir taşıt var mı diye araştırıyoruz önce. Hareketlenmek, yürümek ya da şey e, bir aktivitede olmak yerine.
Evet. Hı hı. Evet.
Fiziksel inaktivite dediğimiz bir durumu nasıl tanımlarsınız?
Ee, Sayın Hocam, aslında e, pandemiyle birlikte başlayan süreçte daha çok bizim hani bunu farkındalık yarattığını düşünüyorum pandeminin hayatımızda. Aslında biz hep fiziksel olarak inaktif bir toplumuz e, genel anlamıyla. Dünya böyle. Sadece e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bahsetmiyorum.
Hı hı.
E, ve bu gidişat e, aslında pandeminin biraz bize bir şeyleri hatırlatmasıyla daha da e, korkunç boyutta olduğumuzu gösterdi bize. Biz e, özellikle ben bir fizyoterapist olarak e, şundan söz etmeye başladık artık. Yaşadığımız Covid pandemisi değil aslında, fiziksel inaktivite pandemisi yaşıyormuşuz biz. Ve biz bunun farkında değildik. E, ve pandemi bizi birazcık kendimize getirdi. Hani bu içe dönük evde yaşadığımız süreçte.
Evet.
E, maalesef e, genç toplumlarımızla birlikte, yani gençlerimizle birlikte özellikle çocukluk çağından başlayarak fiziksel inaktiviteye bir eğilim var ve fiziksel aktivite yönünden okuryazarlığımız çok düşük. Yani e, bu bilince çok sahip değiliz. Bir de şöyle bir şey var tabii, fiziksel inaktivite hareketsizlik demek e, sözlük anlamına baktığınızda.
Hı hı.
Fiziksel aktivite nedir diye sorduğumuzdaysa aslında şu an ben burada oturduğum süreçte sizinle yaptığım bu e, televizyon programındaki herhangi bir hareket benim enerji tüketimimle sonuçlanıyor ve dolayısıyla biz buna fiziksel aktivite diyebiliyoruz. E, bizlerin yaptığı şey fiziksel aktiviteyi egzersizle aynı eş anlamlı e, düşünüyor olmak, bir yanlış bu aslında. Ve genellikle de e, çocukluk çağından itibaren e, rol model olarak biz anne babaların da çocuklarımıza e, devrettiği bir fiziksel inaktivite e, sorunu var.
Evet.
Yani siz de az önce değindiğiniz gibi biz artık bir yerden bir yere giderken e, mesela kendi çocuklarımızda da yaşıyoruz bunu. Yakın en son adım neresiyse, arabayla neredeyse oraya kadar gitmek e, eğiliminde içerisinde oluyoruz. Belki bu hani yetişememe, e, süreli bir işler yapma, günümüzün yoğun geçmesinden kaynaklanıyor olabilir. Ya da keyfi olabiliyor. E, ve e, toplumlardaki en büyük e, yirmi birinci yüzyıl sıkıntısı diyebileceğimiz şey fiziksel inaktivite pandemisinin varoluşu.
Evet.
Biz bu yönden e, ciddi eylem e, planları yapmak zorunluluğundayız. Yani sağlıkla ilişkili olduğumuz için değil hocam.
E, toplumların sosyal e, açıdan e, e, bu yöne çok yönlenmesi söz konusu. Zaten baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü e, bunun e, liderliğini sürdürüyor olsa da e, UNICEF'in de yirmi birinci yüzyıl yeterlilikleri çerçevesinde sürdürülebilir yaşamı e, aldığımızda bu fiziksel inaktivite pandemisinden bir an önce kurtulma aşamasına geliyoruz. E, çünkü fiziksel inaktivitenin ortaya çıkardığı birçok kronik hastalık var.
Evet.
Ve bu kronik hastalıkların en başında da obezite dediğimiz e, vücut ağırlığının ya da e, işte obezitenin ortaya çıkışı e, noktasında. E, bu konuda da eylem planlarına gitmemiz gerekiyor. E, birçok unsurun kökenini oluşturuyor çünkü bu. E, birçok kronik hastalığın ortaya çıkışını e, gö-, e, o, sağlıyor.
Hı hı.
E, özellikle e, endokrinolojik açıdan işte diyabet gibi şeker hastalığının tetiklenmesinden tutun da kansere, kardiyovasküler hastalıkların ortaya çıkışı. Aslında baktığınızda kökeninde hep bir e, sağlıksız beslenme, bir de e, fiziksel inaktivite yatıyor hocam.
Evet. Evet. Eskiden şöyle espri yapardık. Ee, derdik ki kaplumbağalar çok uzun süre yaşıyor.
<laughs> Evet.
Ha, dinlene dinlene <laughs> yaşıyorlar ama <laughs> bu es- espriden e, öteye giden bir şey değil.
<laughs> Çok güzel bir örnek oldu. <laughs> Evet.
E, maalesef tabii e, günümüzde her şey bireysel, bireyselleşti. Biz eskiden çocukken sokağa çıkar türlü türlü oyunlar oynardık.
Evet.
Saklambaç oynardık, yakan top vesaire. E şimdi ben torunuma bakıyorum. Bilgisayar elinde, daha işte yedi sekiz yaşında e, bir köşeye çekilmiş.
Evet.
E, damat o tarafta aynısını yapıyor. E, kızım öbür tarafta e, benzerini yapıyor. Yani çocuğun rol model aldığı kişiler annesi, babası, bizler, çevresindeki arkadaşları, bunların hepsi bireysel olarak inaktif olmayı tercih etmişler.
Anne baba. Evet. Evet.
Ee, sonra belli bir yaşa, belli bir bilinç düzeyine eriştikten sonra ama bu refleks haline gelmediği için e, bir şeyi aktif halde yapmak, bu artık e, bir davranış biçimi olarak yerleşiyor.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla da sizin de demin belirttiğiniz gibi hareketsizlik e, pek çok sağlık problemini de birlikte getiriyor.
Evet. Tetikliyor. Evet.
Altını çizelim tekrar bu sağlık problemlerinin bir kez daha. Eğer çok fazla hareketsiz kalırsak bizi ne tür problemler bekler?
Evet. En başta e, kilo alımıyla birlikte başlayan obezite zincirinde e, bedensel olarak e, bir olumsuzluk yaşamaya başlıyoruz ilk başta.
Hı hı.
İşte postürümüz bozuluyor, özellikle gençlerimizde yaşanılan. İleride birçok kas iskelet sistemi problemlerinin ortaya çıkışı, işte kifotik duruş dediğimiz çocuklarımızda bir de bu inaktivitenin ve e, bilgisayar oyunlarının ya da bilgisayar önünde oturarak zamanı uzun geçirmesinden dolayı biz bir kez bedensel e, e, duruşumuzda bir bozukluk oluşuyor.
Evet.
E, bunun ötesinde tabii e, kronik hastalıkların ortaya çıkışı, kardiyovasküler açıdan e, birçok problemin ortaya çıkışı ki maalesef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak biz e, birinci sırada yer alıyor kardiyovasküler hastalıklar. Kanser gibi e, has, e, önemli problemlerin ortaya çıkışı ve en en önemlisi aslında bizim e, prediyabet dediğimiz diyabetin öncesindeki tablonun ortaya çıkışı. Aslında bize enflamasyon, vücudumuzda bir enflamasyonu başlatıyor.
Hı hı.
Bu bir sistemik enflamasyon diyoruz biz buna. Buna dur demediğimiz sürece işte bu bahsettiğim bütün kronik hastalıkların ortaya çıkışı söz konusu. Nörolojik açıdan inmelerin artması, felçlerin ortaya çıkması, çok fazla risk faktörü var altında. Ama bize vücudumuz bunu bir defada bir anda göstermeyecektir. Dediğim gibi yavaş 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 biz bunu bir yaşam tarzına, olumlu sağlık davranışına dönüştürmediğimiz sürece, fiziksel inaktiviteyi olumlu sağlık davranışlarıyla önlemediğimiz sürece bedenimizde de maalesef ilerleyen yaşlarla birlikte ki mesela diyabet benim diğer bir alanımdır. E, görüyoruz ki önceleri elli yaş üzerinde tip iki diyabet e, oluşurken artık gençlere kadar bu e, durumun ortaya çıktığını görüyoruz ve yaşıyoruz.
Hı hı. Evet. Geçenlerde bir eczacı arkadaşımla konuşuyorduk. En temel sattıkları e, ilaç gruplarının arasında sistemik rahatsızlıklar için e, glukofajlar. Yani herkes bir şekilde e, kan şeker değeri seksen ile yüz yirmi arasında böyle gizli gizli e, hemen yemekten sonra işte bir hapını alıveririm de e, şeker olmam gibi bir e, durum içerisindeler.
Evet. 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 Gizli diyabet dediğimiz, evet. Hı hı. Eğilim içerisinde.
E, ben yaklaşık e, bir yedi sekiz aydır e, bir arkadaşımla beraber sabahları ya işte önce üç dört kilometre ile başladı.
Hı hı. Çok güzel.
Yakın zamanda e, aynı zaman dilimi içerisinde sekiz kilometrelik bir menzile ulaştık.
Çok güzel.
E, hareketimiz arttıkça e, kan şeker düzeyimizin daha dengeli olduğunu gördük.
Düştüğünü gördünüz.
Yani o kadar belli ki bu bizim hareketsizlikten e, bunları yaşadığımız.
Evet. Kesinlikle.
Biz hareket ettikçe diyabet bir şekilde, öyle de bir söz vardır, e, billboardlarda yazar. Siz yürüdükçe diyabet sizden uzaklaşır diye.
Evet. Yürüdü, uzaklaşır. Evet.
Ben bunu birebir e, yaşadım. E, fiziksel aktivite veya egzersiz, işte benim yaptığım şimdi yürüyüş.
Evet.
Fiziksel aktivite mi, egzersiz mi, ikisinin arasındaki fark ne?
Egzersiz. Aslında siz o farkı çok güzel söylediniz hocam. Biz yürüyüşe başladık dediniz. E, sabahleyin yürüyorum dediniz.
Evet.
Bunu düzenli yapıyorsunuz ve her geçen gün tempomuzun arttığını hissediyoruz ve tempoyu da arttırdınız büyük bir ihtimalle.
Evet. Evet.
İşte baş, e, atıyorum başladığınızda belki yarım saat yürürken belki şu an bir saate ulaştınız.
Hı.
Egzersizle fiziksel aktivite arasındaki en belirgin fark bu hocam.
Egzersiz planlı yapılan, bireye özgü, belli bir zamanı, belli bir yükü, şiddeti içeren ve bunu düzenli olarak yaptığımız boyutta egzersiz oluyor.
Evet.
Yani bir reçetedir aslında egzersiz ve bireyseldir bu egzersiz reçeteleri. Ee, biz önceleri mesela ben bir fizyoterapist olarak kendim bizde de mesleki açıdan da baktığımızda e, bazı dezavantajlar yaptığımızı görüyoruz. Yani aslında olumlu sağlık davranışını geliştirmek isterken e, karşımıza gelen kişiye, hasta demiyorum farkındaysanız, çocuklar olabilir, gençler olabilir. Motomot şunu git yap, şöyle yürü ya da şu egzersizleri yap diyorduk. E, ve o kişideki egzersize olan inanışı, sürdürülebilir motivasyonun olup olmadığına çok da bize ilgilenmiyorduk o, o şeyle, o durumla. Oysa ki e, son yıllarda görülüyor ki kişiyle birlikte ortak e, e, tedavi hedefi diyeyim de egzersiz hedefleri belirlediğiniz zaman e, ve ortak bir e, paydada o programı oluşturduğunuzda işte o olumlu sağlık davranışını geliştiriyorsunuz hocam. E, egzersiz sürekli yapılması lazım.
Hı hı.
Bireye özgü olması lazım çünkü az önce de dediğiniz gibi mesela bir diyabet hastasında yapacağınız egzersizler farklıdır. Bir gençte yapacağınız egzersizler farklıdır. Bir çocukta yapacağınız egzersiz programı farklıdır. Kas, işte kas iskelet sistemiyle ilgili bir sıkıntı yaşayabilir e, birey. E, ona vereceğiniz egzersiz bambaşkadır. Dolayısıyla e, tabii burada e, toplumsal boyutta baktığımızda e, gençlerimizin özellikle spor kulüplerine yöneldiğini görmekteyiz. Yani gidiyorlar işte doğal olarak bir cime kaydoluyorlar ve orada da bir egzersiz modelini uygulamaya çalışıyorlar. Ama hedeflerinde ne var? Hedeflerinde aslında sağlıklı olmak için egzersiz yapayım yok. Maalesef böyle bir inanış var. İşte vücudum iyi olsun, kilo yağ yakayım, kas yapayım. Özellikle genç kesimimizde bu kas yapma boyutu biraz patolojik boyuta dönüşmüş durumda. Benim kendi gözlemlerim, kendi mesleğimin hani profesyonel bakışıyla baktığımızda. E, yani kozmetik açıdan aslında egzersiz yapmaya başladık toplumlar.
Hı hı.
İşte burada o çizgiyi kaybettiğimizi düşünüyorum. O yüzdendir ki sağlık politikalarımızı gözümüzün önüne bir kez daha almamız gerekiyor ve egzersizi sağlık için yapmamız gerektiğini topluma kazandırmamız gerekiyor hocam. Ee, en bariz fark bu.
Hı hı. Tabii şöyle de bir e, espri konusu olur bizim aramızda zaman zaman. E, baklavayı yersen baklava sahibi olamazsın diye.
Evet.
Herkes o baklava kasların peşinde de e, yani genetik olarak ben hiçbir zaman öyle bir baklava bir kasa sahip olamadım.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Çok da e, bu konuda e, muzdarip de olduğumu söyleyemem. Ama e, hepimizin çok yaygın yaptığı bir şey var. Oturmayı çok seviyoruz.
Evet.
Geçen bir televizyon e, programında işte farklı ülkelerin e, doğa içerisinde e, yaşam mücadelesi, İngilizcesi işte Survivor, herkes anladı ne demek istediğimi.
Hı hı. Evet.
Şimdi orada baktım, e, Türkiye'yi temsil eden gruplar e, bir hareketli değil. İşte dans etmiyorlar ya da ne bileyim e, aktivite olarak tamam spor olarak yapmışlar ama aktif değiller. Bu biraz acaba e, bizim e, toplumumuzun ya da kültürümüzün hani e, ağır ol, efendi ol e, tarzında da böyle bir bilinçaltı yaptırım var mı? Nedir onu da bilmiyorum. E, çok toplum olarak birey aktif insanlar değiliz.
Değiliz.
Yani bir oturma hastalığımız var.
Kesinlikle.
Oturma gerçekten bir hastalık mı?
Evet. Hastalık hocam. Oturma bir hastalık. Oturma hastalığı var. Yani böyle bir terim var.
Var değil mi?
E, çünkü e, sonuç itibariyle günümüzü daha ziyade oturma üzerine kurguluyoruz biz.
Hı hı.
E, yemeği e, genellikle tabii o ailenin bir araya geldiği, özellikle akşam yemeklerinden bahsedecek olursak oturarak. Gün içerisinde bir oturma e, mücadelesi veriyoruz. Oturalım. E, e, eğitim hayatında gençlerimize baktığımızda, çocuklarımıza baktığımızda günlerinin neredeyse sekiz saatini oturarak geçiriyorlar. Dolayısıyla oturma hastalığı diye bir hastalık var. Böyle bir terminoloji var.
Evet.
E, bu sedanter yaşamla eşdeğer bir e, kelime e, düşündüğümüzde. Ve bunun ortaya çıkardığı e, bir teknoloji var aslında bunu önlemeye yönelik.
Hı hı.
Aslında bizi şu son yıllarda özellikle e, ündükleyen bu oturma hastalığının önüne geçebilecek teknolojiler de var. İşte elimizdeki saatten, bakın siz saate bakıyorsunuz. Bu saatler artık biliyorsunuz akıllı saatler var.
Evet.
Aktiviteyi size hatırlatıyor. Bir saatten fazla oturduğunuzda e, size diyor ki uzun süredir oturuyorsun, kalk. Yani aslında bunlar e, da devreye girdiyse o zaman gerçekten bir oturma hastalığı var.
Bir yurt dışında bir yerde okumuştum. Acaba nasıl olur diye düşünüyordum. Şimdi iyi de bir örnek oldu. Belli bir zaman sonra e, ısınan koltuklar varmış.
Evet.
Yani uzun süre oturduğunuz zaman ısınırmış koltuk.
Evet.
Siz oturamaz hale gelirmişsiniz. E, üstüne belli bir süre ağırlık gelmediği zaman anca o zaman soğurmuş.
Evet.
Bizim koltuklar acaba öyle mi yaptırsak, ne yapsak?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Aslında biz üniversite e, hocaları olarak da biliyorsunuz uzun süren toplantılara katılıyoruz.
Evet.
İşte senatolar, üniversite yönetim kurulları. Dönem dönem kendimi çok zor tutmuşumdur. Bir saat sonra hadi ayağa kalkın bütün senatörlere egzersiz yapmamak için. Çünkü gerçekten e, yani fark etmiyoruz bunu.
Bu sadece bedensel e, sedanterizm olayını değil yanında getirdiği, bizim omurga açısından da sağlık, e, kas iskelet sistemi açısından da çok dezavantajlı bir duruma sokuyor.
Evet.
O yüzden birazcık e, hareket e, gerekiyor arada.
Evet, zaman hızla aktı gitti. Ee, bize ayrılan e, sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda yine hocamızla e, bu yaşam aktivitesi, sağlıklı yaşam konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize Bir Gülüşün Yeter programından iyi günler dileriz.